Arkadaşlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Binomo'dan ek gelir üretmeye çalışacağız arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi sol tarafımızda Investor göstergesi ve sağ tarafımızda ise Binomo platformu bulunmakta. Şu an aktif olarak bakiyemiz altı yüz yirmi dokuz bin sekiz yüz on altı T L ve indikatörümüzden gelen sinyalleri Binomo'ya ileterek para kazanıyoruz. Kazandırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sinyal grubumuz da bulunmakta. Sinyal grubumuza girmek, girmek için yapmanız gereken tek şey linkimizden kayıt olup depozito yatırmak. Tamamen ücretsiz kendisi. Ayrıca arkadaşlar e, indikatöre sahip olmak isterseniz de şu an gördüğünüz gibi mesela burada bir yanlış var. iki yanlış var. Şöyle üç doğru, dört doğru, beş, altı doğru. Şöyle geriye gittiğimiz zaman bu sinyallerimizin de genel olarak başarılı olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Ortalaması yüzde doksan bir başarıya sahip kendisi. Hatta piyasa ölçer indikatörünü kullanarak da tamamen e, başarısı yükselmekte. E, ayrıca arkadaşlar linkimizden depozito yatırıp e, kayıt olursanız, yani kayıt olup depozito yatırırsanız piyasa ölçer ve sinyal grubunu ikisini bir alıyorsunuz. Ama derseniz ben indikatörü almak istiyorum, canlı canlı işlem açacağım diyorsanız e, indikatörü de Fatih Hocam'dan gidip satın alabilirsiniz arkadaşlar. Diğer e, ücretsiz indikatörlerle karış-, karıştırmayın. Çünkü içerisinde çok büyük bir matematiksel bir, daha doğrusu matematiksel bir e, hesaplama bulunmakta. Yani öyle farkındaysanız hep böyle değişik yerlerde, yani anlayamayacağınız yerlerde sinyal vermekte. Mesela şurada neden sinyal vermedi? Çünkü burada sinyal vermemesinin nedeni arkadaşlar şurada olan düşüş. Hani normal ücretsiz bir indikatör olsa burada sinyal verirdi. Gereksiz indikatörler, boş indikatörler olsa tabii ki burada sinyal verirdi. Ama bu indikatör kendini daha doğrusu böyle matematiksel bir, e, hesaplama ile sinyallerini doğrulttuğu ve ayrıca arkadaşlar dört tane ana indikatörün ortalama sinyallerinden bulunmakta. Arkadaşlar dediğim gibi indikatörü Fatih Hocam'dan satın alabilirsiniz. Ayrıca piyasa ölçer ve sinyal grubu içinde Fatih Hocam'a danışıp e, linkimizden kayıt olup depozito yatırımı yaparak ücretsiz bir şekilde ilk senede sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ben şunu da söyleyeyim. İndikatörü al sat indikatörünü aldığınız zaman sinyal grubu, pardon, sinyal grubu, e, piyasa ölçer ve al sat göstergesi ayrıyeten eğitimi e, hepsi içerisinde oluyor arkadaşlar. Yani tek seferde satın almış oluyorsunuz. Fiyat bilgisini de Fatih Hocam'dan e, alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi işlem almaya biz yavaştan başlayalım.
Sinyalimiz gelsin. İşlem alalım. Söylemeyi unuttuğum bir şey var arkadaşlar. Çekiliş yapıyoruz. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey like atıp abone olup videoya yorum yapmak ve Telegram'a gelmek arkadaşlar. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Bunları yapın. Ee, bunları yapmak bu arada tamamen ücretsiz yani. Like atmak için hiçbir türlü para talep etmiyoruz kimseden. Veya YouTube sizden para, para talep etmiyor. Like atın. Birkaç saniyenizi alın sadece. Ee, bu şekilde indikatör çekilişine sat-, e, katılabilirsiniz arkadaşlar. Çekilişte de sanırım bir veya iki kişiye ücretsiz bir şekilde indikatörü teslim edeceğiz arkadaşlar. Ve bunu düzenli olarak yapacağız. Yani sen şimdi bu videoya, e, bu ayki çekilişe katıldın. Diğer ayki çekilişe de kazanma şansın olabilir. Yapmanız gereken tek şey bu ay atılmış tüm videolara like atıp abone olup ve yorum yapmak. Yani Telegram'a gelmek. Yapmanız gereken başka hiçbir şey yok. Sonrasında sadece beklemek. Zaten çekilişi yedi gün falan kaldı. altı yedi güne çekilişte yapacağız umarım ki. Şimdi arkadaşlar sinyalimiz gelsin. Sinyalimiz geldikten sonra işlem açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an A U D N Z D paritesinde bir sinyalimiz geldi. Hemen şöyle baktığımızda bu sinyalimiz yukarı yönlü bir sinyal ve iki tane üç bin liralık işleme girdik. Hemen şöyle A U D hadi yazdık pardon N Z D yazarak P X G M veri merkezinden giriş yapalım ve şu an gördüğümüz gibi sıfır konumunda arkadaşlar işlemimiz. Bu işlemimizin gelmesi arkadaşlar an meselesi. Çünkü burada bir yükseliş var ve bu bir düzeltme ve şimdi sonrasında hemen tekrardan bir yükseliş başlayacaktır ki burada ciddi bir düşüş görüyoruz. Piyasa dönecektir yani. Ee, bazı arkadaşlar soruyor, çoğunluğun fikrine göre hocam girseniz zaten kazanırsınız diye. Ee, hocam şöyle söyleyeyim size. Mesela bu işlem olduğu yerde kapandı. Ben bu işleme bir daha gireceğim. Çoğunluğun fikri yukarı diyorsa ve o gördüğünüz gibi sonunda kapandı. yüzde yüz eğer arz talebe göre ise bu piyasa yüzde yüz yukarı yönlü gidecek diyorsa bu yukarı yönlü gitmesi lazımdı da aynı. Gitmedi. Yani o yüzden pek güvenilir bir şey değil arkadaşlar. Yani pek güvenmenizi tavsiye etmem. Binomo platformuna sonuna kadar güvenebilirsiniz. Ben e, hiçbir sorun yaşamadım şimdiye kadar çekimlerimde vesaire ve milyona yakın bir çekim yapmışımdır şimdiye kadar. Hiçbir sorun yaşamadım fakat e, çoğunluğun fikri olayına ben hiçbir şey diyemem arkadaşlar. Neye göre hesaplanıyor vesaire, tabii ki de bunun bir verisi vardır işte herkesin açtığı işlemlere göre. Mesela ben burada bir işlem açtım. Buna tabii ki de fark ediyordur bu açtığım işlem ama E, buna göre işlem açmak da biraz mantıksızlık e, arkadaşlar. Yani bir piyasa ölçer vesaire e, olursa daha iyi olur. Çünkü TradingView veri merkezinden veri almak daha mantıklıdır. Şu an olduğu gibi arkadaşlar. Out N Z'de de bu arada sinyalimiz neden gözükmüyor? Yenileyelim. Yenileyelim. Sinyalimiz gözükmedi, şimdi fark ettim bu arada ben. Veya ee, sinyalimiz sonradan gitmiş de olabilir. Öyle bir durum da var tabii ki. Şöyle baktığımız zaman burada sinyalimiz var mı? Yenilensin arkadaşlar. Yenilenmesini bekliyorum. Evet, bu sinyalimiz sanırım gitmiş ve biz farkına varmadan işleme girdik ama neyse. Bu işlemimiz geldi arkadaşlar. Yani bu sinyal grubunda gözüküyorsa arkadaşlar bilin ki o indikatör o sinyali vermiştir. Ama nedense ben burada göremedim şu an. Sanırım son anda böyle bir gitmiş e, olabilir. Çünkü farkındaysanız mesela şurada doji kapatmış. Sıfır kapatmış ama burada belli bir miktar e, yükseldiğini görebiliriz. O yüzden e, son anda gittiğini ben öngörüyorum ve bu bir al sat, e, al yönünde bir işlem ve üç tane işlemi girdim şu an dokuz bin T L'lik. Bu işlem gelmezse ne yapacağız arkadaşlar? on sekiz bin Türk lirası ile işlemimize devam edeceğiz arkadaşlar. Hani videolarımda elimden geldiğince ben sizlere işte binomo'dan nasıl kazanılır, nasıl gelir elde edebilirim, kendi e, stratejilerim, ben nasıl kazanıyorum vesaire bunları anlatmaya çalışıyorum. Sizin de yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, e, videoya like atmak. Hani kesinlikle ücret talep etmiyoruz. Ödemeyi sadece arkadaşlar bir like atarak yapıyorsunuz. Emeğimizin karşılığını vermiş oluyorsunuz hem. E, şimdi bu işlemimizin üç saniyesi var. iki, bir. Bu işlemimiz son anda kapattı. Ben buradan şimdi tekrardan bir aşağı yönlü ya da iki aşağı yönlü işleme giriş yaparım arkadaşlar. Çünkü sıfır kapattı. Önceki işlemimiz gelse de bir sonrakine tekrardan gelelim arkadaşlar. Şimdi bu işlemimiz gelmezse ne olacak? altı bin, iki katı on iki bin, yine on sekiz bin liralık işleme gireceğiz arkadaşlar. Bu arada daha yeni on sekiz bin liralık iki tane işleme girecektim. Biraz daha fazla risk alalım diye. Ama olsun. Ee, giremedik. Şimdi zaten piyasa kapanacağı için hızlı hızlı işlem almaya çalışıyorum. Ee, biraz geç kaldım. Bugün bazı işlerim vardı düzeltmem gereken. Bir arabayı üzerime almam gerekiyordu. Ee, o yüzden geç kaldım biraz. Saat şu an on bir. Ve bu işlemimizin sekiz dakikası var.
Ve bu işlemimiz de geldi arkadaşlar. Son anda yükselmez ise ve sanırım iki işlemde geldi. Ee, her neyse. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu kadar basit bir strateji. Yani anlamak hiç de zor değil. Zaten kapsamlı da bir eğitimi bulunmakta. Size tam olarak tekniklerini, işte tekniklerinden ziyade temelini anlatan bir eğitim bulunmakta arkadaşlar. Siz de Telegram grubumuza gelip indikatör satın alabilir ya da grubumuzu takip edip sinyal grubuna giriş yapıp oradan da işlemlerinize devam edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ayrıca arkadaşlar yüzde kırk cashback kampanyamız var. Yani linkimizden kayıt olduğunuz zaman yüzde kırk kadar bir, yani daha doğrusu yüzde on ile yüzde kırk arasında bir cashback alıyorsunuz cironuza göre. Hani hiç yoktan yüz T L yatırdığın zaman en azından bir on ile kırk lira arasında, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, hani gözünüzde küçük gelebilir yüz lira. yüz bin lira yatırdığınız zaman on bin ile kırk bin T L arasında bir ciro, e, şey cashback geri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ha, inanmazsanız işte ne bileyim nasıl güvenelim derseniz yatır yüz yirmi lira. Ne kadar geri geldi? Bak abi cirona, ona göre devam et işine. Yani bu şekilde de size bir e, güven vermiş olayım arkadaşlar. Çünkü bunlar cidden hani kimsenin yapamadığı, kimsenin cesaret edemediği şeyler bu cashback vesaire. Zaten V I P statüye geldiğiniz zaman yüzde on binomo veriyor. Bizden de yüzde on ile yüzde kırk arasında aldığınız zaman sizin için gerçekten de düşük bir e, risk oranına sahip oluyor arkadaşlar binomo. Riskini düşürmenin de bir yolu da bu arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Bu videomuzu burada kapatalım. Bir sonraki videomuzda hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Çekiliş için de like atıp yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bunu her video için yapın bu arada. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.